Öncelikle bunun ismini belirlemek lazım. Yani bu yasa dışı göçmen mi, kaçak mı? Bence bunların hiçbiri, hiçbiri değil. Çünkü yasa dışı kaçak dediğiniz zaman Türkiye güvenlik güçlerinin haberi olmadan kaçak yolla giren demek. Ama Türkiye'de bu, bu şekilde değil. Günlük sınır ihlali beş bin kişi. Dolayısıyla hiçbir şekilde bunun ismi yasa dışı göçmen, kaçakçı olamaz. Çünkü üç kişi, beş kişi sınırdan girse kabul ederiz ama günlük beş bin kişinin girdiği bir yerde devlet güvenlik güçlerinin bir eksikliği söz konusudur. Dolayısıyla bunun ismini bu şekilde koymak gerekiyor diye düşündük. Sınırlarımız yol geçen anı oldu. Doğudan Afganlar giriyor. Güneyden de Suriyeliler ve Iraklılar. Sınırlarımızın her yerinden, Afrika'nın çeşitli ülkelerinden bir kavimler göçü şeklinde ülkemize bir giriş var. Doğudan ülkemize girmek serbest ama batıdan çıkmak yasak. Afganlar konusunda şuna değinmek istiyorum. Ee, Suriyelilerden daha tehlikeli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Afganlar e, savaştan kaçmış, bize sığınmışlar. Öyle değil mi? Ama bunların hepsi kırk yaşında, hepsi erkek. Yanlarında, pardon, yanlarında eşleri yok, yanlarında yaşlıları yok, yanlarında çocukları yok. Bunlar nasıl savaştan kaçıyor? Bir söylemde de bunların askeri eğitim almış olan kişilerden oluştuğu da söyleniliyor. Burada e, Amerika'nın biz ülke olarak acaba jandarmalığını mı yapıyoruz diye aklıma gelmiyor değil. Çünkü Afganistan'ın işbirlikçileri bu Afgan kaçaklar, askeri eğitim almış kaçaklar. Peki biz Amerika'nın jandarmalığını bu noktada yaparken neye istinaden bunu yapıyoruz? Mesela Amerika ile S dört yüzleri kullanabilecek miyiz? Pazarlığı mı yapıldı? Yoksa F otuz beş projesinde yer alacağız pazarlığı mı yapıldı? Yoksa işin ucunda para ya da Halkbank davası biliyorsunuz Amerika'da görülüyor. Bununla alakalı bir pazarlık mı var? Aklımıza onu getirmek istemiyoruz. Dolayısıyla bunlara çok dikkat edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Eğer biz iktidar olursak şunu yapacağız. Suudi Arabistan on beş Temmuz'un finansörü denildi. Katil devlet İsrail denildi. Sisi darbeci denildi. Ama hepsiyle masaya oturup barışıldı. Memleket Partisi iktidarında değerli arkadaşlar biz Şam'a büyükelçi atacağız. Şam'a büyükelçi atacağız. Esad'la barışacağız. Diğer bütün ülkelerde barışabiliyorsan Esad'la da niye barışamıyorsun diye söylemek istiyorum.
Esad bir af çıkarttı ama bu af kabul görmedi. Çünkü e, Türkiye olarak biz bunun garantörlüğü noktasında bunu yapabiliriz. Mesela e, uluslararası bir konsensus kurulup Türkiye'nin de garantörlüğünde biz onlara can ve mal güvenliği sağlayıp en azından masaya oturma adında bunları yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, Deva Partisi İlçe Başkanı Salis Bey teşrif etti. Çok müsaadenizle.
Başkanım böyle görünce merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanına nazik selamlar için teşekkür ediyoruz. Diğer bir konuda arkadaşlar, e, Türkiye Cumhuriyeti yetmiş sente muhtaç olduğu dönemde bile vatandaşlık satmadı. Şu an iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satılıyor. Aile boyu hem de iki yüz elli bin doları veren bir kişi değil, aile boyu beş kişi vatandaşlık veriliyor. Bu çok ciddi bir problem. dört yüz bin doları çıkartacaklarını söylediler. Söyledikten on beş yirmi gün sonra bu yasayı çıkarttılar ki oraya duyuru yapıyorlar. Vatan geminin malları vatandaş gel, vatandaşlık gidiyor, dört yüz bin olmadan iki yüz elli bin doları al. Bunlar bizim ülkemizin hak etmediği konular. Suriyeliler noktasında Suriyelilere bahçeli ev yapacaklarını söylüyorlar. Kendi vatandaşlarına bu imkanları sunmayıp Suriyelilere bahçeli ev olayı vatandaşımızın canını acıtıyor. Bu noktada on yılı aşan bir misafirlik söz konusu. Biz diyoruz ki bu misafirlik fazla uzadı. on yılı aşan bir misafirlik söz konusu olmaz. Bu misafirliği Memleket Partisi iktidarında bitireceğiz. Türkiye'nin bu hükümetten önce terör sorunu vardı. Evet. Sağlık sorunu vardı. Avrupa Birliği sorunu vardı. Ama bu iktidar döneminde göçmen ve mülteci sorunu da eklendi. Hiç başımızda olmayan bir şeydi bu hükümet döneminde yaşamış olduk. Sizinle çok kısa bir istatistik paylaşmak istiyorum. Şu an Türkiye nüfusunun yüzde dört nokta yirmi beşi yabancılardan oluşuyor. Çok ciddi büyük bir rakam. Kilis'te bu rakam yüzde yetmiş üç. Yani Kilis'teki her dört kişiden üç tanesi yabancı. Hatay'da bu rakam yüzde yirmi beş. Her dört kişiden biri Hatay'da yabancı. Antep'te, Gaziantep'te yüzde yirmi bir, yani her beş kişiden biri Gaziantep'te yabancı. Biz bu noktada hükümeti şöyle eleştiriyoruz. Hükümet bu noktada ensar dedi, muhacir dedi, duygu sömürüsü yaptı. Ama Avrupa Birliği'ne kızınca da otobüsleri doldurup sınırlara göndermeyi de bildi. Bu nasıl iş? Biz buna da anlam vermiş değiliz. Söylemler noktasında sanayimizi Suriyeliler koruyor. Avrupa Birliği'ni, Avrupa'yı göçmenlerden biz koruduk diye övülüyoruz. Bu övülmesi değil, bence utanılması gereken bir olay. Göçmenler noktasındaki önerilerimiz ve sorun tespitlerimiz bunlar. İkinci başlığımı çok kısa geçmek istiyorum, ekonomi.
Bu arada iki tane yeni bakanlık kuruldu. Bunun haberini de benden duyun istiyorum. Birinci bakanlık Maşallah Bakanlığı, ikincisi de İnşallah Bakanlığı. Ülkede her şey maşallah ve inşallah üzerine döner oldu. Evet, Avrupa Birliği'nde Avrupa'da enflasyon yüksek, Türkiye'de de yüksek, doğru. Avrupa Birliği'ndeki, Avrupa'daki enflasyon değerli basın mensupları yüzde yedi, bizde yüzde yetmiş. Pardon. Dünyada bir gıda enflasyonu söz konusu. Doğrudur, dünyada bu gıda fiyatları arttı. Ama rakamlara bakmak lazım. Mesela dünyada gıda enflasyonu yüzde otuz arttı. Türkiye'de bizden arttı yüzde doksan. Yüzde otuzu uluslararası çapta, tamam kabul. Geri kalan yüzde altmışını biz bu hükümete yazarız. Avrupa'da gıda enflasyonu dünyada yüzde otuz, bizde yüzde doksan. Yüzde altmışını bu hükümetin beceriksizliğine yazarız. Nas var diyorlar, faiz var diyorlar. Doğru, Kur'an'da nas'ın olduğu, faizin haram olduğu söyleniliyor. Ama üniversite öğrencisine yirmi bin lira kredi çekildiği zaman faiziyle birlikte altmış altı bin lira oluyor. Nas üniversite öğrencisine yok mu diyoruz? Bu soruyu sormak istiyorum. Fiyat artışlarıyla, zamlarla alakalı sigara ve alkolü önermiyorum bu arada. Ama içtiğiniz yirmi dallık bir paketin arkadaşlar on yedi dalı vergi, üç dalını siz içiyorsunuz. İçtiğiniz beş kadehin dört kadehi vergi, bir kadehini vatandaş içiyor. Şimdi burada sormak istiyorum. Bağımlı olan devlet mi yoksa vatandaş mı? Bir ürünün vergisi o ürünü geçemez. Dolayısıyla ürünün kendisinden vergisi çok daha fazla. Bu da araştırılması gereken bir konu diyoruz. Sigara ve alkole içmesinler diye zam yapıyorlar. Peki ben de buradan soruyorum. Mazota girmesinler diye mi zam yapıyorlar? Doğalgaz zamları ısınmasınlar diye mi yapıyorlar? Elektriğe yapılan zam karanlıkta kalsınlar diye mi yapılıyor? Ülkenin ekonomik kalkınması iki bin on yediye kadar şu andaki durumdan çok daha iyiydi. Bunun tespitini ben kendimce şöyle yapıyorum. iki bin on yediye kadar değerli basın mensupları ülkede partili bir cumhurbaşkanı yoktu. Partisiz bir cumhurbaşkanı vardı. iki bin on yedi referandumundan sonra ekonomi gitgide kötüye gitti. Şu andaki durumu da hepiniz biliyorsunuz. Sayın Ekonomi Bakanı Nebati Bey doları yüreğiyle, enflasyonu gözleriyle çözeceğini söylüyor. Sürekli bir organla açıklıyor ekonomiyi. Biz Nebati Bey'e buradan şunu söylemek istiyoruz. Eğer ekonomi bir organ takıntın var, organla açıklayacaksan lütfen beyninizi kullanın diyoruz.
Dilimle karpuzun satıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Erikle, avuç, avuçla erik satıldığı bir dönemi, altının gramla satıldığı bir dönemi biz bu hükümet döneminde gördük değerli arkadaşlar. Üstelik karpuzun yetiştiği Adana ve Diyarbakır'da pazar yerlerine maalesef dilimle karpuzu görür olduk. Bizim iktidarımızda Merkez Bankası bağımsız olacak değerli basın mensupları. Özgür bir TÜİK olacak. S P K, Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu bunların tamamen bağımsızlığını elde etmesini sağlayacağız. Bu da çok önemli bir konu. Ekonomide önceliklerimizi belirleyeceğiz. Turizm, sanayi ve savunma sanayiyi önceliklerimizin arasına koyacağız. Üretim ekonomisine geçeceğiz. Yerli tohumu geliştireceğiz ülkemizde. Tohumu ekiyorsunuz, bir sonraki hasat döneminde tohumu kullanamıyorsunuz. Çünkü İsrail, İsrail'den aldığımız tohumların verimi bu kadar. Biz yerli tohuma geçeceğiz. Tarım teşviklerini arsanız kadar teşvik değil, direkt çiftçiye ürettiği ürünü, örneğin buğdayı altı T L'den alıyorsak, direkt buğday alımını biz on iki T L'ye yükselteceğiz. Yani mazot desteği, gübre desteği sanalda kalıyor, tarla üstünde işlemiyor. Ekonomi akılla, bilimle yürütülür. Ben et ve süt üründen bir örnek vermek istiyorum. Ülkeyi yönetenler ekonomi noktasında önce süt ürünlerini açıklıyor, süt fiyatlarını açıklıyor. Süt fiyatlarını açıkladığı zaman süt ineklerini kesiyorlar. Sonra et fiyatlarını açıklıyorlar. bir milyon beş yüz bin süt ineği kesildi. Bizim iktidarımızda önce süt fiyatları açıklanacak, daha sonra et fiyatları açıklanacak. Bir de liyakat ekonomide çok önemli. Şimdi iş bulma noktasında dünyanın sayılı üniversitelerini bitirdiğiniz zaman iş bulursunuz. Mesela Oxford'u bitirdiğiniz zaman iş bulursunuz. Harvard Üniversitesi'ni bitirdiğiniz zaman da iş bulursunuz her yerde. Bunlara bir üçüncü üniversite eklendi. Oxford, Harvard, üçüncüsü de Kartal İmam Hatip'i bitirdiğiniz zaman iş imkanlarınız sonuna kadar size açılıyor. Çok kısa not ettiğim dış politikadan da konu başlıklarını bahsedip e, sözü sizlere bırakacağım. Memleket Partisi olarak Mavi Vatan'a sahip çıkıyoruz. Mavi Vatan bizimdir diyoruz. Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan Memleket Partisi olarak asla vazgeçmeyeceğimizi söylüyoruz. Libya'da, Azerbaycan'da ne işimiz var diyenlere inat, biz Libya'da ve Azerbaycan'da olacağız, olmaya da devam edeceğiz. Memleket Partisi iktidarında Azerbaycan'la Ermenistan savaşı olmuş olsaydı, biz şimdiki hükümet, şimdiki hükümetten daha çok fazla Azerbaycan'a destek veriyor olacaktık.
Son dönemde Yunanistan'da yaşanan bir gerginlik var. Karasularını on iki mile çıkartmak istiyorlar altı milden. Ee, Yunanistan Avrupa'nın şımarık çocuğu. Tarihteki yaşananları çok çabuk unutmuş. Avrupa Birliği'nin de gazına gelmiş, Amerika'nın da gazına gelmiş bir şekilde biz Yunanistan'a buradan haddini bildiriyoruz. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya dahili. İsveç ve Finlandiya NATO'ya dahil olunacaksa Türkiye Cumhuriyeti bunun pazarlığını yapmalı, bunun karşılığında bir çıkar elde etmeli. Dış politika arkadaşlar bir pazarlıkla olabilecek bir şey. Eğer Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğinde biz kendi ülkemizin çıkar ve menfaatlerini gözeteceksek, yani S dört yüzü kullanabilecek miyiz örneğin? F otuz beş programına F otuz ikileri kullanabilecek miyiz? Kıbrıs'ta iki devletli çözüm yaptırabilecek miyiz? Doğu Akdeniz'deki haklarımızı tanıtabilecek miyiz? Eğer bunları yaptırabileceksek Finlandiya ve İsveç'in, özellikle İsveç'in terör örgütlerine vermiş olduğu silah desteğini kesecek mi? Bunların pazarlığını yapıp kazanımlar elde edebiliriz diye düşünüyoruz. bin dokuz yüz seksende Kenan Evren döneminde Yunanistan'ın NATO ayağına katılması noktasında Sayın Kenan Evren bunların hiçbirini yapamadı. Hiçbir pazarlık yapmadan Yunanistan'ı bu şekilde dahil etti. Biz Finlandiya ve İsveç'in pazarlık konusu yapıp hiç olmazsa bu saydığım başlıkların beş tanesini söylersiniz, üç tanesini masada kazanırsınız. Bunları önemsiyorum. Son olarak da e, Memleket Partisi'nin İstanbul'da en genç ilçe başkanıyım. Esenyurt gibi bir milyon nüfusu olan bir ilçenin bütün siyasi partiler arasında en genç ilçe başkanıyım. Gençlere son olarak buradan e, seslenmek istiyorum, şunu söylemek istiyorum. Biz gençler olarak hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bu ülkeyi asla terk etmeyeceğiz. Bu ülkenin göllerini bizler koruyacağız. Bu ülkenin derelerini bizler temizleyeceğiz. Bu ülkenin yanan ormanları, fidanlarını bizler dikeceğiz. Biz sahip çıkmazsak kimse sahip çıkmaz. Biz bu ormanlara fidanlarını dikmezsek kimse sahip çıkmaz. Sokaklarına biz sahip çıkmazsak hiç kimse sahip çıkmayacak. Dolayısıyla umutlarımızı yeşerteceğiz, umutlarımızı yeşerteceğiz, umutlarımızı yeşerteceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, değerli